İnsanların çoğunun farkına bile varmadan geçtiği bir ay var ve o ayda amellerin Allah'a arz ediliyor. Kimin affedileceği, kimin mahrum kalacağı belirleniyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neredeyse bu ayın tamamında oruç tutuyordu. Peki biz Şaban ayını nasıl geçiriyoruz? Bir de bu ayın ortasında öyle bir gece var ki, bir yıllık kaderin yazıldığı, affın kapılarının sonuna kadar açıldığı gece. Ama herkes affedilmiyor. Bu videoda Şaban ayının ve Berat Gecesi'nin bilinenlerin ötesindeki hakikatini konuşacağız. Başlıyoruz. Şaban ayı, Hicri takvime göre Ramazan-ı Şerif'ten bir önceki ay olması hasebiyle bu mübarek mevsime bir nevi hazırlık niteliği taşımaktadır. Tutulacak oruçlar ve sair nafile ibadetler bu aydan başlanarak artırılmalı, böylelikle Ramazan-ı Şerif'ten en iyi şekilde faydalanmaya yönelik ön hazırlıklar tamamlanmalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek ayın Ramazan-ı Şerif'e ulaşma açısından ehemmiyetine binaen, Allah'ım, Recep'i ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır şeklinde dua etmiştir. Bu dua, üç aylar olarak adlandırılan belli bir mevsimi mukaddes kabul etmenin ve gecelerini ihya için bir takım faaliyetlerde bulunmanın meşruiyetinin de delillerindendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden sual edenlere Ramazan-ı Şerif dışında en faziletli orucun Şaban ayında tutulan oruç olduğunu, Ramazan hürmetine Şaban'da tutulan oruçtur buyurarak beyan etmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin faziletlerini ümmetine tebliğ ettiği bu ayı kendi ayı olarak tanımladığı da rivayet edilmiştir. Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım ve Ramazan ümmetimin ayıdır. Şaban'ı, Şerif ayını ehemmiyetli kılan en önemli hususlardan birisi de amellerin arz ayı olmasıdır. Bu durum, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet edilmiştir. İnsanların değerini bilemedikleri bu ayda ameller Allah'a arz edilir. Ben amellerimin oruçlu iken Allah'a arz edilmesini arzu ediyor ve bu ayda oruç tutuyorum. Şaban-ı Şerif'te oruç tutma konusunda Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Şaban ayına verdiği ehemmiyeti şöyle anlatmıştır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı aylarda çok oruç tutardı. Hatta biz onu bu ayda hiç iftar etmeyecek sanırdık. Bazı aylarda da çok iftar ederdi. Hatta biz bu ayda hiç oruç tutmadı derdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan'dan başka bir ayın orucunu tamamladığını görmedim. Hiçbir ayda da Şaban ayında tuttuğundan daha fazla oruç tuttuğunu görmedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan-ı Şerif ayı dışındaki hiçbir ayda Şaban ayındakinden fazla oruç tutmamış ve şöyle buyurmuştur. Amellerden gücünüzün yettiğini yapın. Çünkü siz bıkmadıkça Allah da size asla bıkmış muamelesi yapmaz. Allah yanında amelin en makbulü, kişinin az da olsa devam üzere işlediği ameldir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Şaban ayındaki orucu hakkında Hazreti Ayşe radıyallahu anha ayrıca şöyle demiştir. O, Resul-i Ekrem, Şaban ayının tamamını oruçla geçirerek sonunda Şaban'ı Ramazan'la birleştirirdi. Elbette ki Şaban-ı Şerif ayını ihya etmenin tek yolu yalnızca oruç ibadetinden geçmemektedir. Bu mübarek ayda ecir vesilesi olan makbul ibadet ve davranışlardan hasıl olacak ecir ve mükafatlar katbekat fazla olacaktır. Ramazan-ı Şerif'i dolu dolu geçirmeyi hedefleyen bazı kimselerin, Recep-i Şerif'in faziletlerinden istifade etmek maksadıyla yoğun bir çaba harcamalarının ardından Şaban-ı Şerif terehavete düştükleri, bu ayın özellikle ikinci yarısını bir tür istirahat vetiresi olarak geçirdikleri dikkat çekmiş olmalı ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sünnetini takip eden ulema, bu konuda bir takım ikazlarda bulunma ihtiyacı hissetmişlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, in ümmetini ikaz sadedinde şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Bu Şaban ayı, Recep ve Ramazan arasında kalan, insanların gaflet ettikleri bir aydır. Halbuki Şaban ayı amellerin, alemlerin Rabbine yükseltildiği bir aydır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca, ashabının Şaban ayını ne şekilde geçirdiklerini de sorduğu ve bu konuda ikaz ve hatırlatmalarda bulunup onları takip ettiği rivayet edilmiştir.
Şaban ayının on beşinci gecesi olan Berat Gecesi de fazileti ve önemi bakımından dinimizin en önemli gecelerinden biridir. Şimdi halkımızın Berat Kandili olarak kutladığı bu mübarek gün ve geceyi anlatalım. Berat Gecesi'ne ait beş haslet vardır. bir. Her önemli iş bu gecede ayırt edilir. iki. O gecedeki ibadetin fazileti büyüktür. üç. İlahi rahmet yayılır. dört. Mağfiret gecesidir. beş. O gece Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e şefaat hakkının tamamı verilmiştir. Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Şaban'ın on üçüncü gecesi ümmeti hakkında şefaat istemiş, bu şefaatin üçte biri verilmiş, on dördüncü gecesi yine istemiş, üçte biri daha verilmiş, on beşinci gece yine talep etmiş, bu gece şefaatin tamamı ihsan edilmiştir. Bu şefaatten mahrum olanlar, devenin ürküp kaçtığı gibi Allah'tan kaçanlardır. Cenab-ı Hak, rivayete göre Kur'an'ın levh-i mahfuzdan dünyaya indirildiği Berat Gecesi için Kur'an-ı Kerim'de Duhan suresinde şöyle buyuruyor. Apaçık kitaba yemin olsun ki, biz Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Biz gerçekten uyarıcıyız. O mübarek gecede her hikmetli iş katımızdan bir emirle ayırt edilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Şaban ayının on beşinci gecesi geldiğinde Cennetül Baki kabristanına Allah Teala'ya dua için çıkmıştır. Kendisine bu durumu soran Hazreti Aişe radıyallahu anha validemize, bu gecede Allah Teala Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüylerinin adedinden daha fazla kişiyi affeder şeklindeki cevap vermiştir. Beraat gecesinin af ve mağfiret gecesi olduğu bir başka hadisi şerifte ise şöyle ifade buyurulmuştur. Şaban ayının on beşinci gecesi olduğu vakit, gecesinde ibadet için kalkınız, gündüzünde de oruç tutunuz. Zira Allah Teala güneşin batışından itibaren rahmetiyle dünya semasına tecelli buyurur. Bağışlanmak isteyen yok mu? Onu bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Dertli yok mu? İstesin de derman vereyim şeklinde nida eder. Bu çağrı şafak sökünceye kadar devam eder. Ayrıca Beraat gecesi, geceleriyle beraber gündüzleri de eftal olan zaman dilimleri arasında zikredilmiştir. Kıblenin Mescid-i Aksa'dan Kabe-i Muazzama'ya çevrilişinin de Şaban ayının ortasında gerçekleştiği rivayet edilmektedir. Mahlukatın bir sene boyunca hayatta kalıp kalmayacağından lütfedilecek olan nimetlere, dağıtılacak rızıklardan aziz veya zelil olmak gibi dünyevi ve uhrevi ahvaline kadar her şeyin tayini Beraat gecesinde gerçekleşir.
Allah Teala'nın ezeli ilminde zaten mevcut olan bu bilgiler vazifelerine göre, rızıklara ait olan kısmı Mikail aleyhisselama, musibetlere ait olan kısmı Azrail aleyhisselama, harp, zelzele gibi bir takım hadiselere ait olan kısmı da Cebrail aleyhisselama olmak üzere vazifelerini ifa edecek olan sorumlu meleklere Beraet gecesinde iletilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gecede af dışı kalanları şu hadisleri ile bildirmektedir. Allah Teala, Şaban ayının on beşinci gecesi kullarına rahmetle nazar eder. Müşrikle kindar ve bencil bu aftan yararlanamazlar. Muhakkak ki Allah Azze ve Celle, Şaban'ın on beşinci gecesinde rahmetiyle yetişip her şeyi kuşatır. Bütün mahlukatına mağfiret eder. Yalnızca müşrikler ve kalpleri düşmanlık hissiyle dolu olup insanlarla zıtlaşmaktan başka bir şey düşünmeyenler müstesna. Allah Teala, Şaban'ın on beşinci gecesi tecelli eder ve ana, babasına asi olanlarla Allah'a ortak koşanlar dışında kalan bütün kullarını bağışlar. Bir kısmını zikretmeye çalışmış olduğumuz hususiyetlerine binaen, Beraet gecesini ihya etmek hayati bir önem kazanmaktadır. Bu gecenin asr-ı saadetten itibaren ihya edile geldiği, gerek ashab-ı kiramdan gelen rivayetlerden, gerekse de tabiun alimlerinin eserlerinden açıkça anlaşılmaktadır. Bu mübarek gece alemi, İslam'ın muhtelif coğrafyalarında bulunan alimler tarafından da kabulle karşılanmış ve onların bu geceyi koku sürünerek ve tütsülenerek mescitlere gidip kendilerini ibadete vermek suretiyle ihya ettikleri belirtilmiştir. Meşhur tarihçi Fakihi'ye göre Beraet gecesi Mekke-i Mükerreme'de de önem ve rağbetle karşılanmıştır. Bu konuyla ilgili bir başka önemli kayıtta da İmam Şafii Hazretleri de Peygamber Efendimiz'den şu hadisi rivayet etmiştir. Beş gece vardır ki onlarda yapılan dualar geri çevrilmez. Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi, Şaban-ı Şerif'in ortasında bulunan gece olan Beraet gecesi, Cuma gecesi, Ramazan ve Kurban Bayramı geceleridir. Bu mübarek geceyi ihya etme yollarından bazıları şöyledir. Sene boyunca mükellef olduğumuz ibadetlere gereken önemi vermeyip, Müslümanlığı yalnızca belli zaman dilimlerine hasreden muvakkat kimselerden olunmamalı, ibadetlerini daima yapan kimseler zümresine dahil olmaya gayret edilmelidir.
Şaban ayı, oruçla özdeşleşmiş bir ay olduğundan, bu ay içinde yer alan Beraat gecesini oruçlu karşılayıp, gündüzünü de oruçlu geçirmek ve muhasebemizi büyük bir ciddiyetle gerçekleştirip, tevbe ve istiğfarı çokça yapıp, geceyi yeni bir başlangıç vesilesi kılmak, gecenin manasına en uygun davranış olacaktır. Nitekim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz iman, sizden birisinin göğüs boşluğunda, elbisenin eskidiği, yıprandığı gibi eskir, yıpranır. Binaenaleyh, Allah'tan imanınızı yenilemesini dileyin. Buna göre, imanın kalesi olan kelimeyi tevhid ile meşgul olmak ve imanı yenilemek, geceyi müjdeleyen ayet ve hadislerin lüzumuyla örtüşen bir tavır olacaktır. Geceye erişmeden evvel yakınlarımızı gecenin faziletlerinden haberdar etmek ve onlarla tebrikleşmek, hem sılayı rahmi yerine getirmek hem de hatırlattığımız kimselerin geceyi ihya etmeleri durumunda amellerinden hasıl olacak sevaba hissedar olup ecirlerimizi artırmamızı sağlayacaktır. Kur'an-ı Kerim tilaveti, vird, zikir ve dua ile meşgul olup güzel temennilerde bulunmak, bol miktarda salavat-ı şerife getirmek de geceyi ihya adına yapılabilecek temel amellerdendir. Sohbet meclislerinde bulunmak, gecenin gündüzünde kabristanlıkları ziyaret ederek dar-ı bekaya irtihal etmiş olan yakınlarımızı hatırlamak, fakir fukarayı, öksüz ve yetimleri gözetmek, sadakayı cariyeye özel bir önem verip, maddi imkanlar elverdiği ölçüde tasaddukta bulunmak da bu gecenin bereketinden istifade etmeye vesile olacak amellerdendir. Bu gece, dinimizin direği olan namaz konusuna özel bir ihtimam göstermek, namazları cemaatle kılmaya konusunda daha bir hassasiyet göstermek lazımdır. Kaza namazı borcu olanlar tarafından bu mübarek gece, bu namazların önemli bir kısmını kaza etme açısından ciddi bir fırsata dönüştürülmelidir. Allah Teala'nın rahmetinden ümidi kesmek, en büyük günahlardan, hatta iman nimetini yitirme sebeplerinden sayılmıştır. Allah Teala, Habibim, de ki, duanız ve ibadetiniz olmasaydı, Rabbim sizi ne yapsın, Rabbim size niye değer versin? Buyurarak duadan geri durmamamız gerektiğini emretmektedir. Allah Teala'dan ümit kesmemek, günahlara pervasızca devam etmeyi uygun gören anlayışla da bağdaşmaz. Beraat gecesi, af kapılarının ardına kadar açıldığı bir gece olmasına karşın, umumi affın kapsamı dışında bırakılacak bir takım zümreler de yok değildir.
Faziletli gün ve gecelere dair kaleme alınmış müstakil eserlerde, Beraat gecesinde af kapsamı dışında kalacak zümreler arasında, zulmün ve günahların en büyüğü olan şirke düşenler en başta zikredilmiştir. Kin tutanlar, zinaya devam edenler, sılayı rahmi kesenler, yol kesen eşkıyalar, ana ve babalarına asi olanlar, bir mümini kasten öldürenler ve büyücüler, bu günahlarından tevbe edip de hallerini düzeltmedikçe bu gecedeki umumi, aftan mahrum kalacak zümreye dahil olanlar arasında sayılmışlardır. Allah Teala bu mübarek gecede ümmeti Muhammed'e dünyada zulüm ve her türlü kötü hallerden kurtuluşu, ahirette de cehennemden kurtuluş beratlarımızı ihsan eylesin. Amin.